Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Fox YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'a başlamak istiyorum, YouTube'a nasıl başlarım, YouTube'a nasıl içerik üretirim diyenler için birbirinden pratik ve harika bilgiler vereceğim. İzlemeye devam edin. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Beni mutlaka tanıyanlar var ama tanımayanlar da vardır diye düşünerek. İsmim Merve Özkaynak. yedi seneden fazladır YouTube'a içerik üretiyorum. Şu anda da Türkiye'nin en büyük güzellik ve moda kanalının sahibiyim. Bugün de sizlere yedi senelik tecrübemden yola çıkarak birbirinden pratik ve harika bilgiler vereceğim. YouTube'a başlamak isteyenlerin mutlaka bu videoyu izlemesi lazım. Daha da fazla lafı uzatmıyorum. Bence hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere YouTube aslında her an her yerde video çekerek paylaşabileceğiniz, kullanımı çok kolay ve gerçekten görüp görebileceğiniz en güzel platformlardan bir tanesi. Ben de yedi sene oldu YouTube'a başlayalı. Dedim ya, arada böyle kendi tecrübelerimden de yola çıkarak, kendi hikayelerimden de bahsedeceğim ama çok nokta atışı önerilerde de bulunacağım. Şimdi bence hemen aslında ilk konuyla başlamak istiyorum. YouTube'a başlamak istiyorsunuz. Tahminimce zaten bu videoyu izleyenlerin hepsi YouTube'a bir yerden başlamak istiyor ama nasıl başlayacağını bilemiyor. YouTube'a başlamak isteyen birinin öncelikle kendine sorması gereken aslında iki üç soru var. Çok basit sorular bunlar. Cevapları da çok basit ama bazen böyle birilerinin size bunları hatırlatması gerekiyor. Bugün o kişi de benim. Kendinizi ne kadar tanıyorsunuz? Nasıl bir içerik üretmek istiyorsunuz? Uzmanlık alanınız var mı? İlgi alanlarınız neler? Daha sonrasında da yapacağım bu içeriği nasıl sürdürülebilir kılabilirim ve nasıl özgün kılabilirim? Bugün bunların cevaplarını aslında sizlerle beraber konuşacağız. Ben kendimden yola çıkarak bir örnek vermek istiyorum. Bundan yedi sene önce kendi adıma böyle bir şeyler yapmak isterken şunu düşündüm. Acaba uzmanlık alanımla, dijital pazarlamaydı uzmanlık alanım, ilgi alanımı birleştirebileceğim bir platform olur mu? Derken kendimi YouTube'da buldum. İlgi alanım her zaman makyaj ve modaydı ve ben ilgi alanımla uzmanlık alanımı birleştirerek bugün Merve Özkaynak ismindeki kanalımı kurdum. Hep de şunu söylerim, aslında yine söyleyeceğim. Eğer YouTube'a bir içerik üretmek istiyorsanız ve iyi bir içerik üretici olmak istiyorsanız, aslına bakarsanız uzmanlık alanınız varsa tabii ki bununla alakalı çok güzel içerikler üretebilirsiniz ama hiçbir şeyin gerçekten uzmanı olmak zorunda değilsiniz. Ben makyaj kanalı açtığımda bununla alakalı bir sertifikam yoktu. Bunun uzmanı değildim ama bu benim gerçekten ilgi alanımdı ve gerçekten buna çok çaba sarf ediyordum. Çok zaman harcıyordum. Sürekli pratik yapıyordum, sürekli içerik izliyordum ve gün be gün kendimi geliştiriyordum. İlk YouTube kanalımı açtığım zaman tamamıyla bunu çok iyi belki bilmiyordum ama bugün geçmişe baktığım zaman, içeriklerime baktığımda ilk başladığım zamandan bugün geldiğim yedi sene sonrasındaki gelişimim gerçekten muazzam. Özellikle o videoların orada kalması benim için çok gurur verici bir şey. Çünkü ne kadar kendimi geliştirdiğimi görebiliyorum. Yani diyeceğim o ki YouTube'a içerik üretmek istiyorsanız öncelikle bir şeylerin sertifikasına sahip olmak ya da bir yerlerden mezun olmak zorunda değilsiniz. Eğer teknik bir konuyla alakalı bir içerik yapmayacaksınız, uzmanlık gerektiren bir konu yapmayacaksınız. O yüzden bugün YouTube'a başlamak isteyen birçok kişi aslında herhangi bir konunun uzmanı olmadığı için çekincelerinden ötürü YouTube'a başlayamıyor. O yüzden bunu size böyle gönül rahatlığıyla ve tamamıyla bütün içtenliğimle söylüyorum ki eğer teknik bir konuyla alakalı bir video çekmeyecekseniz hiçbir şeyin uzmanı olmak zorunda değilsiniz. Beklemenize de gerek yok. Bunun için tek gereken şey gerçekten kendinizi çok iyi tanımak ve içeriğinizi çok iyi kurgulamak.
Kendini tanımak ve içeriğinizi kurgulamak dedik. Bunu biraz açmak istiyorum. Merve neden bahsediyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Şundan bahsediyorum. Şimdi son dönemlerde YouTube izleyicisisiniz diye tahmin ediyorum hepiniz. Çok trend içerikler oluyor böyle inanılmaz viral, milyonlar izlenen falan. Şimdi YouTube öyle bir platform ki arkadaşlar gerçekten süreklilik isteyen bir platform. Bu içeriği gördünüz, hoşunuza da gitti. Mutlaka komik, eğlenceli bir içeriktir ama tamam bu iş tutar, ben de bunun aynısını yapayım diyerek YouTube'a başlarsanız sizin için gerçekten hayal kırıklığı olur. Hep diyoruz ya, sürdürülebilirlik, kendinizi çok iyi tanımak, özgün olmak. Gerçekten YouTube için en önemli şeylerden üçü bu. Bir tanesi samimiyet tabii. Karakterinizi de ortaya koymanız lazım. İyi bir içerik üretici olmak istiyorsanız ve sürdürülebilir bir kanal kurgulamak istiyorsanız kendinize şunu sorun. Ben neler yapabilirim? Hangileri benim karakterime uygun? Uzmanlık alanım var mı? Bunları zaten konuşmuştuk ve acaba ilgi alanlarımla alakalı bir şey yapabilir miyim? Bunları kurguladıktan sonra bir de samimiyetinizi ve karakterinizi ortaya koyduğunuz zaman zaten ortaya çok güzel, sürdürülebilir bir kanal ve konsept mutlaka çıkıyor. Şunu da söyleyeceğim bu arada. YouTube çok dinamik bir platform. Gün be gün değişiyor. Trendler de değişiyor ama benim size tavsiyem hiçbir zaman karakterinize uymayan, hayat tarzınıza uymayan, sizi mutsuz edecek, çekerken kendiniz hissetmediğiniz hiçbir içeriği lütfen çekmeyin. Çünkü dedim ya, bu hiçbir zaman sürdürülebilir olmaz. Biz sürdürülebilir, gerçekten kendinizi gerçekleştirdiğiniz, bunu yaparken, bu videoyu çekerken kendinizi mutlu hissettiğiniz bir içerik yapmanızı istiyoruz. Ben her zaman böyle yaptım. Zaman zaman trendlere bakıp acaba bunu yapsam mı diye düşünmedim mi? Mutlaka düşündüm ama eğri oturup doğru düşündüğümde dedim ki ya ben bunu galiba yapmak istemiyorum. Çünkü bu benim karakterime, yaşam tarzıma uygun değil. Bunu yaparsam bir kere yaparım ama sonrası benim için sürdürülebilir olmayacak. O yüzden benim size tavsiyem mutlaka karakterinize uygun, uzmanlık alanınız varsa ona uygun, yaşam tarzınıza uygun, gerçekten bu videoyu çekerken kendinizi gerçekleştirdiğinizi hissettirdiğiniz ve bunu bir tutkuyla yapabileceğiniz bir içerik bulmanız. Bu gerçekten YouTube'da başarılı olmanız için en önemli etken. Evet, gelelim özgünlük kısmına. Özgünlükten kastım yeniliklere adapte olmak. Yeni bir trend mi çıktı, yeni bir format mı çıktı? Bunu kendi kanalınıza nasıl adapte edebileceğinize bakmak. Birebir kopyalamak asla değil. Esinlenmek çok güzel bir şey. Ama mutlaka bunu yine söylüyorum, kendi karakterinizle, kendi yaşam tarzınızla, kendi kanalınıza adapte etmeniz lazım. İşte başarı o zaman geliyor. Evet, artık ne çekeceğinize karar verdiğinizi düşünüyorum. Şimdi gelen en çok ikinci soru, nasıl çekeceğim? Bugün bir şey çekmek istiyorsanız kendinize bahane aramayın lütfen ve hemen cep telefonunuzla gerçekten güzel ışık alan bir yerde ve tabii ki de güzel bir arka planda. Teknik kısmı hallettik gibi düşünüyorum. Başlamak için illaki çok büyük profesyonel kameralar, ışıklara vesairelere hiç gerek yok. Ama burada önemli olan sesin çok iyi gelmesi, ışığın gerçekten aydınlık bir ortamda olmanız ve en önemlisi de hoş bir arka plan kurmanız. Yani ben başladığımda yatak odamda çekiyordum. Beni takip edenler bilirler. İlk videolarım gerçekten yatağımın önünde çektiğim videolardı. Sonra sonra geliştirdim. Şimdi artık bayağı oyuncaklı şık şık arka planlar yapıyorum. Dediğim gibi lütfen bunu da gözünüzde büyütmeyin. Yani bugün YouTube'a başlamak için yapmanız gereken tek şey ne çekeceğinize karar vermek ve hemen cebinizden telefonunuzu çıkartıp Başlamak. Evet, serinin ilk videosunun sonuna geldik. Farkındaysanız ilk video diyorum. Çünkü aynı bunun gibi YouTube serüveninizde size çok destek olacak. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak sizlere anlatacağım birbirinden harika videolar yolda, izlemeye devam edin. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.